Elazığ Kapalı Çarşı'ya getirdim. Elazığ Kapalı Çarşı renk renk üzümler. Olmazsa olmazlardan bir tanesi de orcik ya da orçik. Ben kayısıya devam ediyorum. Abi bitiremedim. <laughs> Çok bereketliymiş. Ağın leblebisi var.
Merhabalar.
Elazığ'ın neyi meşhur?
Elazığ'ın ağın leblebisi, kumda yapılan ağın leblebisi.
İzzet Paşa Camii'ndeyiz. Osmanlı askerleri bir camiye ilk girdiğinde bu tür işaretler koyarmış. Elazığ'ın gizli cennetlerinden bir yerdeyiz. Burası Çırçır Şelalesi. Çırçır Şelalesi'nin girişinde Kerim yanımızda. Suyun çıktığı nokta burası. Köpür köpür. Büyük bir basınçla çıkıyor. Sallana sallana gidiyorum.
Yıl garanti veriyoruz biz. 40 yıl bizim yazımız silinmez. Alın yazısı gibidir diyoruz.
Oo.
Çırçır'dan Seyri Alem izleyenlere selamlar.
Harikasınız.
Nil Sezer'le Seyri Alem'in Elazığ bölümü 27 Eylül Cumartesi günü saat 10'da Nil RTV ekranlarında sizlerle buluşuyor.